Bugün eski şeyimize döndük değil mi? Selamlaşmamıza döndük. Yarın farklı bir selamlaşma mı düşünelim? Ne yapalım? Her zaman her zaman aynı olmuyor değil mi? Dün ne güzel girmiştik. Bak selamun aleyküm. <laughs> Hepinize hoş geldiniz demek istiyorum. İlk videomuz Zeus vs Hades oyunu olacak. 34 arkadaşımızdan gelmiş bizlere. 3 liralık bet ile izliyor olacağız. Bu arada umarım hepiniz iyisinizdir. Kasalarınızı günden güne katlamaya devam ediyorsunuzdur. Siz siz olun. Sizi üzecek rakamlarla lütfen oynamayın. Fakat sizlerin de bu tarz Max Win rekor kazanç videoları varsa bizlere Telegram kanalından göndermeyi de unutmayın. Telegram kanalımızın linki hemen videonun altında sabitlenmiş link üzerinde mevcut abi. O linke tıkladığınızda benim tüm oynadığım ve önerdiğim sitelerin güncel adreslerine yönlendirilirsiniz daima ve daima. Ayrıyeten sizler de üyeliklerinizi açıp oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Hiçbir sorun problem yaşamazsınız. Ama en önemlisi ne? Telegram kanalımıza hepinizi bekliyoruz. Telegram kanalımızda hemen o linklerin altında mevcut. Hepiniz çıkın çıkın gelin, kapımız daima herkese açık demek istiyorum. Bu arada tebrik ederim. 34 arkadaşımız da son spinle beraber burada 3 liralık bet ile 1000x'lik bir kazanç mı geliyor? Neredeyse 1100x'lik diyebilirim. Daha da güzel kazançları onun olması dileğiyle geçelim sizlerle beraber ikinci oyunumuza bakalım. İkinci oyunda bizleri neler bekliyor olacak. Ayda yeniden Zeus vs Hades. Geçen günlerde böyle bir oy, bu sefer farmdan geliyor. Görkem arkadaşımızdan gelmiş. Dur bakayım bunu izleyelim. Farmdan nasıl bir kazanç geliyor abi. 9x, 9x, 3x. Bu aradaki sembollere bak, sembollere. Keşke sonda da birleşseydi veya 10x atsaydı daha güzel bir kazanç yazacaktı ama hiç problem değil. Bunları full çizmiş burada. Maşallah 2 liralık farmdan 3000 liralık harika bir kazanç vermiş abi. Daha da güzel kazançlar. Görkem'in veya sizlerin olması dileğiyle geçelim. 3. oyunumuz, bakalım ne olacak. Yeti Quest oyunu ile devam ediyoruz. Ekrem Yiğitoğlu arkadaşımızdan gelmiş. Son zamanlarda gerçekten çok güzel, çok kaliteli oyunlar izledik Ekrem'den. Bu da onlardan bir tanesi olacak. Yine farklı bir oyun. Sizden gelenler serisinde çok fazla görmediğimiz bir oyun. Ne kadar az gördüğümüz oyunlarda güzel kazançlar sağlarsanız ben gerçekten izlerken o kadar mutlu oluyorum. Nasıl kazançlar verdiğini görmekte gördüğüm için en azından bir fırsat bulmuş oluyorum. Ben oynarken hayal ediyorum belki bu tarz kazançlar kazanabilirim diye. Yoksa diğer türlü abi her zaman için merak şöyle oluyor. Ya bu oyunda acaba max win'i veya çok güzel kazancı nasıl veriyor diyecektim. Maşallah. Maşallah maşallah 15x 3x ile beraber wild'larla abi sembolümüz de çok güzel olduğu için 15.000 liralık çok güzel bir kazançla başladı Ekrem. İleriki spinlerde peki devamı gelir mi bunun?
Son 2 artık zaten. İşte çarpanlar, semboller, wild'lar çok önemli bu oyunda. Geçen gün bu oyun yeni çıktığında oynarken biz yine güzel bir kazanç çıkartmıştık diye hatırlıyorum, yanlış hatırlamıyorsam, ama zor bir oyun. Kazanç almak gerçekten zor. Güzel denk getirmiş. Tebrik ettim Ekrem Yiğitoğlu arkadaşımız da. 15.500 liralık güzel bir kazanç diyelim. Geçelim sıradaki oyunumuza. Sugar Rush 1000 oyunu yine devam ediyoruz sizlerle. Erhan Bağlar arkadaşımızdan gelmiş 2 liralık bet ile izleyeceğiz. Geldik Zurna'nın zort dediği yerlere. Neden Zurna'nın zort dediği yerler diyorum? Oha, güzel başlangıç bu arada. Neden Zurna'nın zort dediği yerler diyorum? Abi Sugar Rush'lar yemin ediyorum uzata uzata bir hal oluyor. Bir de max vermedikten sonra, kötü bir kazanç verdikten sonra <laughs> izle izle bitirmiyor ya. Ben fıttırıyorum, çıldırıyorum, neşter çekiyorum, ağlayasım geliyor burada. <laughs> Ama koyacağız abi. İnatla koyacağız. Bunlar da bir oyun sonuç olarak. Yani sizler de bence hatta şunu söyleyenler var ya bana. Sırf Sugar Rush'lar için sizden gelenleri izliyorum diyenler var. O yüzden ben ayırt etmek istemiyorum. Zamanı geldi konuşamıyorum bazen. Ben var ya kafayı yiyeceğim, fıttıracağım bak gene. <laughs> Bazen konuşamıyorum, dilim sürüşüyor. Neyse. Sırf onu diyenler olduğu için ne yaptık abi? Sugar Rush'ları hızlandırmaya başladık. Bu sefer bizim izlenmeler düştü. Neden düştü? Kimden ötürü? <laughs> Neden yaşanıyor bunlar? He Ertan? Neden düşüyor bizim izlenmeler abi? Neden bizim beğeniler düşüyor? Neden yorumlar düşüyor? Bunun bir açıklaması var mıdır? Bu arada gram kazanç yok. Bir spin kaldı. Son spin. Heh, uzattı. Geçen gün şu oyunda var ya. İyi kafayı yedim ya. Yemin ediyorum iyi kafayı yedim. Sinirimi hesap <laughs> kapattım. Bak fena sinirlendim o an. 70K falan yedik. Ama abi 100, yani 200'den falan free spin'e giriyorum. Ödemiyor. Bak fıttırıyorum ya. Vallahi fıttırıyorum ya. Ulan neler neler ya. Öyle olunca çok kafayı yiyorum. Normalde EGT'de hadi yüksekten farm atıyoruz mesela. Çünkü biliyorsunuz EGT farmlarken bile güzel kazançlar verebiliyor. İlla free spin'e gerek yok. Aynı şekilde Sugar Rush da öyle. Gerçekten Sugar Rush da öyle. Zaten belli başlı oyunlar var abi. Farmda güzel kazandıran bana göre. Sugar Rush bir tanesi. Gates of Olympus, işte Starlight Princess bir tanesi. O tarz oyunlar. Ayrıca Sweet Bonanza da aynı şekilde farmlarken gerçekten çok güzel kazançlar verebiliyor. Bunları mesela bonus aldığınızda bence bonusu Bonus çevrimini tamamlamak için kullanabilirsiniz diye düşünüyorum. Çünkü en rahat oyunlar abi bonus çevrimini tamamlamada başka ne var ki o tarz? Farmlarken o kadar yüksek kazanç veren oyunlar var mı? Ha, ben mesela onları Sugar Rush'ı oynarım. Sweet Bonanza'yı oynarım. Ne bileyim Dede'yi oynarım. Dede çünkü biliyorsunuz farmlarken bile maksimum verebilen bir oyun. Sugar Rush da bunu yapabiliyor ama birazcık daha nadir. Yani Dede'nin falan Gates of Olympus'un, Starlight Princess'ların şeylerini daha yüksek görüyoruz. Farmlarkenki yüksek kazançlarını daha fazla görüyoruz sizden gelenlerde özellikle. Ben çok fazla aldığım için söylemiyorum. Ben sizden gelenlere göre konuşuyorum. Bu sizden gelenler de zaten bana ait değil. Biliyorsunuz hepsi size ait. Benim alamadığım kazançları sizler alıyorsunuz. Ki ben her zaman için mutlu oluyorum sizler bu kazançları aldığınız için. Her zaman söylüyorum sizden gelenleri devam ettirebilmemiz için sizlerin bu tarz Maxwin rekor kazanç videolarına ihtiyacım var diye. Bunun için ne yapıyorsunuz? Telegram kanalımıza gidiyorsunuz. Telegram kanalımızda bizlere direkt olarak moderatör arkadaşlara veya bana iletebilirsiniz bu maksimum rekor kazanç videolarınızı. Bu Sugar Rush bitmeyecek. Bugün belli oldu. <laughs> Ağzını yediğim. Sugar Rush bitmeyecek abi. Lan 40 yılın başı zaten bu kadar uzar. Bugüne denk geldi. Sıkıntı yok. Biz zaten videoların uzunluğunu aynı şekilde tutuyoruz. Her zaman söylediğim gibi bir önceki videoda da söylemiştim. Genelde 10 ile 15 dakika arasında sizden gelenleri tutuyoruz abi. Yani elimden geldiği kadar fazla oyun koymaya çalışıyorum. Fazla çeşitlilik koymaya çalışıyorum. Bazı arkadaşlar mesela şey demişler geçen gün. Ya hep Sugar Rush koyuyorsun. Oğlum manyak mısın lan? Deli misin? Fıttırdın mı? Çıldırdın mı? Sizler farklı oyun oynayın. Sizler farklı oyunlarda güzel kazançlar sağlayın ki ben de sizden gelenlere farklı oyunlar koyayım. Ben her gün çekmeye çalışıyorum bunları. Ama her gün, bak yine uzattım. Her gün çektiğim için yani sürekli farklı oyunları bulamam ki sizin. Sizler çünkü zaten bu oyunları oynuyorsunuz. Ne bu oyunlar? Zeus vs Hades en popülerleri. Sugar Rush en popülerleri. Sweet Bonanza en popülerleri. Gates of Olympus en popülerleri. Yani bunlardan farklı çok fazla oyun görmüyoruz ki sizden gelenlerde. Görsek eyvallah haklısın. Ben diyeceğim ki gerçekten ben koyuyorum. Ben de koymak istemiyorum. Ben de izlemek istemiyorum burada 40-50 spin Sugar Rush. Ama yapacak bir şey yok. Bunlar da güzel kazanç. Bunları sizler oynuyorsunuz, sizler alıyorsunuz. Ondan sonra ben sizlerin attığı maksimum rekor kazanç videolarınızı eğer sizden gelenlere koymazsam ne oluyor biliyor musunuz? Memo niye koymadın? Memo sana video attım, ne zaman yayınlanacak? Ulan ben ne yapsam suçluyum o zaman. O yüzden birazcık anlayış, birazcık empati bekliyorum abi. Canımı sıkmayın, beni delilendirin. <laughs> Yoksa herkes de ağzı var, herkes konuşuyor. Yemin ediyorum var ya bazen çok geriliyorum da kendimi tutuyorum. Anlık ya, anlık anlık. Anlık vallahi anlık. Yoksa sakiniz abi.
Çok sakin bir insan sayılmam. Genelde sinirli bir insanım ama sakin olmaya çalışıyorum. Hele ki insanlarla uğraşıyorsak. Bu arada tebrik ediyorum Erhan Bağlarsa arkadaşımız da 2 liralık bet ile 5200 liralık güzel bir kazanç sağlamış. Geçelim sıradaki replay'e sizlerle. Gates of Olympus oyunu ile devam ediyoruz. Barış Kadir arkadaşımızdan gelmiş. Farm'dan 750x atıyor. Bak az önce konuştuğumuz mevzu, anladım. Bazı oyunlar vardır. Gerçekten Farm'da max win bile verebilecek kalitededir. Gates of Olympus 1000 belki Farm'dan max win vermesi zor olabilir ama Farm'dan güzel kazanç verebilecek oyunlardan bir tanesi ki onlardan bir tanesini şu an izliyoruz. Normal Gates of Olympus olsa max win'di burası. Yine 5000x'in üzerinde harika bir kazanç. Yani baktığın zaman free spin'e girecek, şu ödemeyi yapacak da ne kadar zor bir iş. Tebrik ederim Barış Kadir arkadaşımızı bu arada, çok güzel bir kazanç sağlamış. Sizlere de aynıları kazanmak ümidiyle diyelim. Geçelim sizlerle de sıradaki replay o zaman. Merlin. Tower of Merlin Megaways oyunu ile devam ediyoruz. Ya bilmiyorum kimden geldiğini az öncekinin de bu Erhan Bağlarsa arkadaşımızdan gelmiş 2 liralık bet ile. Benim de Megaways'ini en sevdiğim oyunlardan bir tanesi gerçekten. O kadar çok maksimum ödemesi var ki bu oyunun. İnanılmaz kazançlar verebiliyor 2 liralık bet ile. Umarım Erhan da onlardan bir tanesini kazanmıştır. Ben gerçekten bu Merlin'i izlerken, sizden gelenler de izlerken nasıl kazançlar göreceğim diye merakla izliyorum. Bakalım bu da onlardan bir tanesi olacak gibi duruyor. Dediğim gibi sizlerin de Max Win rekor kazanç videoları varsa bizlere Telegram kanalımızdan iletmeyi lütfen unutmayın. Telegram kanalımızın linki hemen videonun altında sabitlenmiş link üzerinde zaten mevcut. O linke tıkladığınızda benim tüm oynadığımı önerdiğim sitelerin güncel adreslerine yönlendirilirsiniz. Bunu da unutmayın. Gönül rahatlığıyla sizler de üyeliklerinizi açıp oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Hiçbir sorun problem yaşamazsınız. Çıkın çıkın gelin. Kapımız daima herkese açık. Max Megaways geldi. Bir de üstüne şimşek geldi. Şimşirik şimşirik. <laughs> Ulan yukarıda bir şey patlayaydı da. Ha. En başa attı ama o kötü oldu bir tık. Güzel bir sembolü seç burada diyecektim. Gitti bir tane val çevirdi ya. Olsun patlasın. Patlamadı ya lan o kadar sembol arasında. Üh. Anasını sattım. <laughs> Yazık. Vallahi yazık da neyse. Sağlık olsun be abi. Her zaman böyle çok çok yüksek kazançlar sağlanmayacak. Her zaman maksimum kazançlar sağlanıyor mu? Sağlanmıyor. Biz de alamıyoruz. Sizden gelenlerde de göremiyoruz. Ama 1000x ve üzeri kazançları ne diyoruz? Güzel kazanç olarak nitelendiriyoruz. Tebrik ettik Erhan Bağlarsa arkadaşımız da 2000x'in üzerinde bir kazanç göndermiş bizlere. Daha da güzel kazançları olsun. Geçelim sıradaki replay'e.
Bu sefer Zeus vs Hades ile devam ediyoruz. Serkan Özdemir arkadaşımızdan gelmiş. Bu doğru olması lazım. Az önceki videonun sadece ismi değişmiş abi. Belki de 34 arkadaşımızdan geldi. Biz buraya yanlış yazmış olabiliriz. Hiç problem yok. Dediğim gibi yine güzel bir kazanç izledik. Bir sonraki videoda belki doğru söyleriz, bilmiyorum. Boşver. Sağlık olsun, size bir şey olmasın ya. Vallahi size bir şey olmasın abi. Her zaman için tek şeyimiz, gayemiz ne? Bak her şeye yoluna girer. Ama en önemlisi sağlık. Bu oyunlarda da bu arada sizi üzecek rakamlarla sakın oynamayın ha. Bak bütün oyunlar şans oyunları. Her videoda hatırlatıyorum. Hangi sağlayıcı kime, ne zaman, nerede, hangi sitede işte belli olmuyor. Hiçbir şey belli olmuyor. Ne kadar kazandırmak isterse o kadar kazandırıyor. O yüzden dikkatli oynayın. Şans oyunları oynadığınızı unutmayın. Bana sorarsanız miktarı önemsiz. 2x oldu mu? Çek. Yarın bir daha. 2x oldu mu? Çek. Bu paraları size kimse vermiyor. Zevk mi almadınız? 200-300 mü kaldı? Örnek veriyorum, atıyorum kafadan. Onunla devam edin ya küçük miktarla. Zevkinizi yine yaparsınız yani, anladın mı? He, ama ben söylüyorum, kendim uyguluyor muyum? Gram uygulamıyorum. Gram uygulamıyorum. Niye? Salaklık var çünkü bizde. <laughs> Var abi, hırs var, aç gözlük var, anladın mı? Hep daha yüksek para kazanma isteği var. Gerçekten salaklık değil bu arada. Ne yazık ki Türkiye şartları. Yani kolay yoldan para kazanmayı seviyoruz Türk halkı olarak. Ben de çok severim. Tebrik ediyorum bu arada Serkan Özdemir arkadaşımızdan. 1 liralık betile 2000 hatta 3000 liralık güzel bir kazanç diyelim. Geçelim sıradaki oyunumuza sizlerle. Aha, bir videoda bir sizden gelenlerde iki tane Merlin izleyeceğiz. Bu da Mr. Rex arkadaşımızdan gelmiş bizlere. 2, 4, 5 tane var. Güzel. Direkt olarak 14 spinle. Bir de risk al 18'i yapıştır gitsin. <laughs> Bunu ben kendim bile zaman zaman yapıyorum da siz yapmayın ya. O risklere çoğu zaman gerek kalmıyor, biliyor musun? O riski alsam da almasam da oyun sana istediğini vermiyorsa ben hiçbir şey bilmiyorum abi. Bak gerçekten o riski hiç almasam daha iyi aslında, biliyor musun? Özellikle pragmatik oyunlarına. Diğer sağlayıcılarda durum farklı. Mesela hangisinde farklı? Yggdrasil oyununda mesela çok farklı. Orada bence risk aldıktan sonra daha fazla kazanabiliyorsun. Ama pragmatikte nereye kadar risk alırsan al, oyun sana zaten hep aynı şeyi veriyor gibi geliyor bana. O yüzden hiç bence o kadar riske gerek yok abi. Senin zaten bu free spin'e girdiğinde ne kadar kazanacağın bence belli. Sen onu istersen 30 spin'e de çıkarsan sana aynısını verecek. Bence bu arada bak bu benim düşüncem. Yani sizlerin de tabii ki inandığı düşünceler var. Sizlerin de kendi doğruları var. Max Megabase geldi bu arada.
Ama bu benim düşüncem. Ben böyle olduğuna inanıyorum. Kendi düşündüğümün doğru olduğunu inanıyorum. Sizlerin de kendi düşünceleri var dediğim gibi. Sizler de kendinize göre haklısınızdır zaten. Ama ya bu oyunlar açık kapalıya bakmıyor. Onu söyleyebilirim size. Gerçekten hangi oyun açık, hangi oyun kapalı falan pişman. Böyle bir şey yok abi. Dediğim gibi her biri şans oyunu. Hangi oyun kime ne kadar nerede kazandırmak istiyorsa o kadar kazandırıyor. Ya şu oyun açıktır, şuna girelim. Bu oyun açıktır, buna girelim diye bir şey yok. Bu oyunları binlerce kişi oynuyor. Ha, RTP diye bir şey var. Ben ona inanıyorum bu arada. Bu siteden siteye de değişiyor sanırım. Hatta siteden siteye değişmiyor. Direkt altyapı olarak değişiyor bence. Çünkü nasıl oluyor iş? Biraz farklı. Ondan çok konuşmayalım da birazcık farklı o durum. Çünkü bildiğim kadarıyla Pragmatic mesela şu kadar bir kazanç sağlıyor. Site değil, altyapı şu kadar kazanç sağlıyor falan filan. Geri kalanın hepsi oyunculara dağıtılıyor diye biliyorum. Hayatta böyle daha aşağısı daha yukarısı olamaz bunların. Anlaşmalar sanırım bu şekilde yapılıyor diye biliyorum. Sağdan soldan duyduğumuz kadarını söylüyorum ki sizler de bilin diye söylüyorum. Ne kadar doğru ne kadar yanlış bilemem. Benim inandığım şeyler de böyle ama oyun açık, oyun kapalı, orası da karışmıyorum abi. Tebrik ettim bu arada Mr. Rex arkadaşımızı, 6200 liralık güzel bir kazanç sağlamış. Geçtim sıradaki replay'e sizlerle. Yeti Quest oyunu ile devam ediyoruz. Mert Kura arkadaşımızdan gelmiş. Kendisi de yine uzun zamandan beri Telegram kanalımızda olan bir arkadaşımız. Yeti Quest bir önceki videoda da izlemiştik. Kimden gelmişti o zaman? Kimden gelmişti la? Şeyden gelmişti. Ekrem Yiğitoğlu'ndan gelmişti. Yanlış hatırlamıyorsam hatam olabilir. Her zaman için doğru hatırlayamayabilirim. Çünkü videoları günlük çekiyorum genelde. Gün gün. Zaman zaman karıştırıyoruz. Bugün ben ne kadar çok konuştum. Car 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 yemin ediyorum var ya hiç susmadım. Büyük ihtimalle sizin de kafanızı şişirdim diye düşünüyorum. Oo vallahi bazen var ya böyle uykumu alıyorum. Bazen çok yorgun oluyorum falan filan. O zaman hiç konuşasım gelmiyor. Bugün iyiymişiz. Bugün neşemiz, keyfimiz yerinde abi. Umarım bu arada her zaman hepimizin neşesi, keyfi yerinde olur. Her zaman çok konuşmanın bir zararı var mı? Var. Zaman zaman var. Bazen çok geveze olduğumuzda çünkü insanlar bizi çekemiyor. Çekemeyen riv riv. <laughs> Hadi be abi geç şunu. Tamam anladık. Tek tek sayacak illa ya.
Oo, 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 oo. Çok güzel ekran bu arada. Buradan çok güzel de bir kazanç yazacak abi. Çarpanlar çok iyi. Bayağı bir çizdi. 8100 lira tek spin'de. Wild'lara kadar sona kadar çizmiş. Buradan da o zaman çok kötü vermemesi lazım da çok birleştirmedi. 87 lira. Yani birazcık çizmesi lazım. Bu çarpanlar birazcık az gelmiş. Tebrik ederim bu arada Mert Kubra arkadaşımız da. Geçelim sizlerle sıradaki replay'e. Zeus vs Hades oyunu ile devam ediyoruz. Son oyunumuz olacak bugün. 6 liralık bet ile oyuncudan gelmiş abi. Oyuncu. Nasıl bir oyuncu? Hangi oyuncu? Bak Zeus vs Hades bile ya, ben bu oyunu hiç oynamıyorum da. Oha çok güzel başlangıç lan. Çarpanlar ne gelecek acaba? Bu oyunu hiç oynamıyorum da galiba oynamak lazım. Oynadıktan sonra uzun uzun oynamak lazım. Çünkü sizden gelenlerde bu kadar çok Zeus vs Hades izlememiz normal değil bence. Burada bir iş var abi. Gerçekten normal değil bence. Bu oyun kazandırıyor demek ki. Bu oyun oynanıyor demek ki. Tabii kazandırdığı kadar da kaybettirecek ki kazandırsın. Bazıları kazanacak ki bazıları kaybetsin. Bazıları kaybedecek ki bazıları kazansın falan pişman, böyle şeyler var biliyorsunuz. Ne yazık ki her zaman herkes kazanamıyor. Yemin ediyorum var ya, direkt böyle kumarın hikayesini anlattım bugün sizlere. Bilmiyorum ya da ben öyle düşünüyorum. Ama güzel bir sizden gelenler videosu olduğuna kesinlikle inanıyorum. Sizlerin de birazcık düşünüp bakmasında fayda var. Söylediklerimi yanlış anlamayın. Ben tabii ki alim, kahin, mahin, carçurt bir şey değilim abi. Sadece düşündüklerimi, kendi doğrularımı sizlere yansıtmaya çalışıyorum. O yüzden dediğim gibi beni takarsınız takmazsınız. Benim de çok alakalar etmiyor ama ben sizler için en azından kendi düşüncelerimi paylaşmakta bir sıkıntı görmüyorum. Bu arada hepinize çok teşekkür ediyorum. Tebrik ediyorum oyuncu arkadaşımızla. 6 liralık bet ile 32 bin liralık harika bir kazanç sağlamış. Daha da güzel kazançları olması dileğiyle. Sizler beni izlediğiniz için, kendinizi izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendiniz 28 bin liralıkmış, kusura bakmayın bu arada yanlış söyledim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sizden tek bir ricam var. Videolara beğeni ve yorum atmanız. Ya beğeni parayla değil bedava, yorum atmak parayla değil bedava, takip etmek parayla değil bedava. Lütfen bunları da esirgemeyin. Çok seviliyorsunuz. Görüşmek üzere. Bay bay.